Bu vesileyle e, bir özetleme yapalım.
Evet.
Gayrimenkuller üzerinde bir özetleme yapalım.
Evet.
E, paraya zaten belli yani altın, gümüş ve para cinsinden olan e, varlıklara nisaba bali olduğu takdirde mutlaka zekatını vermesi gerekir. Yüzde iki buçuk, kırkta bir, yüzde iki buçuk zekatını vermesi gerekir. Gayrimenkuller ise üç sınıfa ayrılır. Üç kategoriye ayrılır. Bir, kendi oturduğu gayrimenkul. Buna e, zekat gerekmez. İhtiyacıdır çünkü. İki, e, kirada olan gayrimenkul. Kirada olan gayrimenkulün değerine zekat düşmez, gelirine zekat düşer. Geliri ne ise ondan eğer arttırıyorsa bunun zekatını vermesi lazım.
Üzerinden bir yıl geçmek şartıyla.
Bir yıl, bir yıl sonra e, hesabını yapar, zekatını verir.
Evet.
Bir de yatırım için olan gayrimenkul almıştır, satacaktır, kar edecektir vesaire. Yatırım için olan gayrimenkullerin e, zekatı değeri üzerinden verilmesi gerekir.
Evet.
Üç kategoride gayrimenkulleri özetleyebiliriz böylece.
Evet.
Şimdi bunun e, bahsettiği hangisine giriyorsa kendisi bilir zaten.
Evet.
Oturuyorsa ihtiyacıdır.
Zaten kendi ihtiyacıdır.
E, kirada ise e, gelirinden zekatını verecektir. Varsa geliri. Yani arttırıyorsa, arttırıyorsa gelirinden.
Yatırım için.
E, yatırım ise o zaman değeri üzerinden zekatını verecektir.